Pırıl pırıl gökyüzünde ne de güzel yıldızlar. Onlardan birinde mutlaka senin de verecek cevapların var. Haydi gel olta atalım yıldızlara. Bakalım bugün kim çıkacak karşımıza. La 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 la, ne çok yıldız var orada. La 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 la, en güzel cevaplar minik yıldızlarda.
Hoş geldin Hatice. Nasılsın?
İyiyim.
İyi görünüyorsun. Hatice kaç yaşındasın?
Beş.
Beş yaş büyük mü oluyor, küçük mü oluyor?
Büyük.
Küçükler kaç yaşında oluyor?
İki.
Hmm, senin kardeşin yoksa küçük mü? Yoksa iki yaşında mı? Yoksa yaramaz mı? Uslu mu? Neler yapıyorsunuz kardeşinle?
Oyun oynuyoruz.
Ne oynatıyorsun kardeşine?
Trencilik.
Trencilik nasıl bir oyun, anlatır mısın bize?
Şöyle, şöyle a, a, kardeşinin belinden tutuyorsun öyle.
Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Hemşire.
Hemşire olunca neler yapacaksın?
İğne yapacağım.
Korkuyor musun iğne olmaktan? Korkmuyorsun. Peki. Hmm, sana bir şey soracağım şimdi. Annene hangi konularda yardımcı oluyorsun evde?
Bez getirmek.
Peki, sofrayı hazırlarken de yardım ediyor musun?
Annem istemiyor ki.
Yoksa yardımcı olur musun? Odanı topluyor musun? Nasıl topluyorsun, anlatır mısın?
Hmm. Oyuncağı alıp kutuya koyuyorum.
Yatağını düzeltiyor musun? Onu nasıl düzeltiyorsun?
Yorganı çekiyorum.
Peki. Peki sure, dua ezberlediğin bir şey var mı?
Ver kerkevser.
Aa, harikasın. Hadi onu oku bize.
Tamam. İnna erdayla kel kevser fesalli rabbike enhar inne şani eke huvel ebtar.
Harikasın. Teşekkür ediyoruz sana.
Güle güle arkadaşlar.
Pırıl pırıl gökyüzünde ne de güzel Yıldızlar. Onlardan birinde mutlaka senin de verecek cevapların var. Haydi gel olta atalım yıldızlara. Bakalım bugün kim çıkacak karşımıza. La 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 la, ne çok yıldız var orada. La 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 la, en güzel cevaplar minik yıldızlarda.